E, maalesef e, Bolu Belediye Başkanı son zamanlarda yapmış olduğu gereksiz şovlara bir tanesini daha ekledi. E, ve münferit bir olay üzerinden yola çıkarak e, Bolu'da duran bir otobüsün yaptığı bir eylem üzerinden yola çıkarak e, bir şehrin insanlarını karalama yönünde bana göre son derece e, edep dışı, e, etik dışı bir e, davranışa e, yol açtı. Şimdi tabii ki hepimiz bir takım münferit olaylarla karşılaşıyoruz ama bu münferit olaylardan yola çıkarak hiçbir zaman başka şehrin insanlarını karalama yolunu seçmedik ya da başka bir şehrin insanlarını bütün toplum önünde, Türkiye önünde aşağılamaya çalışır bir tavır içerisine girmedik. Bunlar her zaman oluyor ve olacak.
Yönetim makamında bulunan insanların e, biraz daha haddini bilmesi lazım. Biraz daha hukuku gözetmesi lazım. İnsanların hukukunu gözetmesi lazım. Ama maalesef e, Bolu Belediye Başkanı'nda e, böyle bir tavır görmek mümkün değil. Çünkü zaman zaman e, bu tür şovlara giriyor. Yozgat Türkiye'nin en huzurlu şehirlerinden birisidir. Yozgat Türkiye'nin en temiz şehirlerinden birisidir. Biz de bugün Bolu'ya gitsek ya da Bolu plakalı bir araçta karşılaşsak onun bir takım kusurlarını bulabiliriz. Ama bu hiçbir zaman e, Bolu'luları bizim gözümüzde aşağılama hakkı vermez. E, bu manada e, Bolu Belediye Başkanlığı'nda Yozgat'ın insanını, tabii yanında Konya'nın insanını e, aşağılama hakkı yoktur. Haddi de değildir. E, daha ötesi e, yapılan şeyler, e, eylemler bir takım şovlardan ibarettir. Medya şovlarından ibarettir ki en son dönemde izmarit toplamakla gündeme geldi. E, sigara atanlara ceza yapmakla gündeme geldi. Biz bunları tatlı sert hemşehrilerimizle karşılıklı sevgi saygı içerisinde hallediyoruz ve hiçbir zaman bunu bir şova dökmedik. Hatta bugün de paylaştım. E, Bolu Belediye Başkanı izmarit toplamakla uğraşırken Yozgat bundan sekiz dokuz sene önce e, katı atıktan, çöpten elektrik üreten illerin başında geliyordu. O zaman yaptığımızda Türkiye'de dokuzuncu ildi. Şunda, şu anda ilave edilen iller de oldu ama o zaman e, dokuzuncu sıradaydı Yozgat. Yozgat halen çöpten e, elektrik üreten bir il. Dolayısıyla da biz işimize bakıyoruz, işimizin ne olduğunu biliyoruz. Yozgatlı bizim ne olduğumuzu biliyor. Türkiye Yozgat'ın ne olduğunu biliyor. Bolu Belediye Başkanı işine baksın. E, Bolu'nun da çok belediyecilik manasında eksiklikleri var. Onları tamamlasın, o işini yapsın, biz de işimizi yapalım.
Teşekkürler.